Ee, bir makaleden bir kesitle başlamak istiyorum e, bugün sözlerime. Aslında bu söz bin dokuz yüz seksen sekiz yılı e, on dokuz Ocak Times gazetesinden bir makalenin bir parçası. O dönemki Nobel ödülü sahibi Doktor Isadore Rabi e, fizik dalında Nobel ödülü kazanıyor ve onunla bir röportaj yapıyorlar. Times dergisindeki bu makale bu röportajla ilgili bir kesitte ona şunu soruyorlar. Diyorlar ki Doktor Sackler ona soruyor. Diyor ki Rabi, neden sen doktor olabilirdin ya da başka bir iş yapabilirdin ve başarılı da olabilirdin ama neden bir bilim adamı olmayı seçtin? Bunun sebebi nedir diyor ve Doktor Rabi ona şöyle cevap veriyor. Diyor ki Brooklyn'de, yani Amerika'da Brooklyn'de bulunan her Yahudi anne çocuklarına okullarından geldiklerinde şu soruyu sorar. Bugün öğretmenin sorularına iyi yanıt verdin mi? Ama diyor ki Doktor Rabi, benim annem bana şunu sorardı. Bugün öğretmene iyi bir soru sordun mu? Aslında e, bu cevap beni çok düşündürüyor bugünlerde. Hayatımla ilgili sorulara yanıt vermek, yani birileri bana sorduğunda bunu neden yapıyorsun, bunu neden yap- yapmıyorsun ya da başka soruların cevapları sorulduğunda bunu seviyorum ama aslında bugünlerde bu benim çok ilgimi çekiyor. Hayatımızla ilgili iyi sorular sormak hayatımızda değişiklikler yapabilir. Bunu neden anlattım? Çünkü sanki geçtiğimiz yıla, zor yıla, Covid ile dolu yıla nasıl bakabiliriz? Bununla ilgili bir bakış açısı sizlere sunmak istedim. Ama önce Yakup birinci bölüm birinci ayetten beşinci ayete kadar sizlerle paylaşmak istiyorum. Tanrı'nın ve Rab İsa Mesih'in kulu ben Yakup, dağılmış olan on iki oymağa selam ederim. Kardeşlerim, çeşitli denenmelerle yüz yüze geldiğinizde bunu büyük bir sevinçle karşılayın. Çünkü bilirsiniz ki imanınızın sınanması dayanma gücünü yaratır. Dayanma gücü de hiçbir eksiği olmayan olgun, yetkin kişiler olmamız için tam bir etkinliğe erişsin. İçinizden birinin bilgelikte eksiği varsa herkese cömertçe, azarlamadan veren Tanrı'dan istesin. Kendisine verilecektir.
Şimdi bu yeni yılla ilgili, yeni şeylerle ilgili iki farklı bakış açısı var. Hayatımızda genelde iki ana yeni bakış açısı var. Ne demek? Mesela yeni bir araba aldım. Yeni bir eve taşındım. Yani ne demek bu? Eski evimi kenara bıraktım. Eski evim artık yok. Yeni bir evim var. Bu bir yeni yaklaşımı. Ama her yeni böyle olmuyor. Mesela yeni bir gömlek alınca eski gömleğim duruyor. Yenisi de üstüne geliyor. Ee, yeni yıl mesajlarını okuyunca aslında daha yılbaşı gelmeden herkes eski şeylerin geride kalması, her şeyin tamamen yenilenmesi dileğiyle vesaire gibi dileklerde bulunuyor ama öyle görünüyor ki bizim için yeni yıl pek böyle olmadı. Hala geçen yıldan kalan şeyler var. Yani arabayı yeniler gibi, evi yeniler gibi olmadı da dolabımızda bir gardırop vardı ve onun üstüne yeni bir şey daha ilave ettik. Yani virüs vardı, yeni bir versiyonu gelmiş mesela, gazetelerden okumuşsunuzdur. O halde bütün bu yıla belki de bu şekilde bakmak iyi olur. Geçen yıl neler öğrendik geçen yıldan? En basit şunu söyleyebilirim. Çeşitli motivasyon konuşmacılarını okursanız ya da kişisel gelişim kitaplarını, koçluklarına bakırsanız, bakarsanız sizin ne kadar harika olduğunuz, ne kadar muhteşem olduğunuz, her türlü zorluğundan üzerinden, zorluğun üzerinden, altından kalkabileceğinize dair pek çok yazılar okursunuz. Özellikle geçtiğimiz yıla kadar belki de kitapçılarda en çok satılan kitaplar buydu. Bizlerin ne kadar harika, ne kadar güçlü ve zorlukların üzerinden kalkabileceğimiz, mutlu olmak için elimizde her şeye sahip olduğu. Ama geçen yıl benim öğrendiğim şeylerden bir tanesi bunun da aslında pek o kadar doğru ve geçerli olmadığıydı. Ne demek istiyorum? Geçen yıl her birimiz, pek çoğumuz aslında büyük bir sınavdan geçtik. Bütün dünyamız, ülkemiz bir sınavdan geçti. Hiç beklemediğimiz bir hastalık geldi başımıza ve belki de tanıdığımız en umutlu insanlar bir anda umutsuz insanlar olarak karşımıza çıktı. Tanrı'ya iman edenler, inananlarınız aslında imanımızın sınandığı bir yıl oldu. Gerçekten Tanrı nerede? Gerçekten Tanrı bu hastalıkta bu kadar insan ölürken ne yapıyor? Ya da biz ne olacağız? Ölecek miyiz? Kalacak mıyız? Sevgimiz desen, sevgimiz de sınandı. Bütün dünya gibi bizim de. Başkalarını sevmek, başkalarına değer vermek, ya pek çok e, dünya görüşü bunu destekliyor ama bir zorluk gelince, evlerimize kapanınca gerçekten sevgi bizim önceliğimiz oldu mu? Ya da kendi derdimize mi düştük? Bu anlamda da sınandık. İşin aslı ilişkilerimizde de sınandık. Kendi adıma bir örnek verecek olursam ben on birinci evlilik yıldönümü, yani onuncu yılımızı bitirmek üzereyiz ve eşimle daha önce hiç bu kadar aynı evde uzun süre kalmamıştım. Yani yanlış anlamayın, ben normalde ayrı bir evde kalmıyorum. Ama Gündüz işe gidiyorum, ofise gidiyorum, akşam geliyorum, çocuklarımız var vesaire. Ama günlerce süren sokağa çıkma yasaklarında evde kalmak zorunda kaldık. Aynı gün saatlerce evde kaldık. Ve benim sevgimin de, eşimin de tabii sınandığını gördüm. Zorluklar geldiğinde, denenmeler geldiğinde, sokağa çıkamadığımızda ne hissediyoruz? Birbirimize nasıl davranıyoruz? Sınandığımı gördüm. Eminim sizler de geçen yıl pek çok açıdan sınandığınız bir zaman oldu. Ve yine bu motivasyon konuşmalarında şunları bugün hala duyuyoruz. Merak etmeyin, iyi yaptık, herkes bu kadar yapıyor, biz yapıyoruz. Biz de böyle yapıyoruz ama gelin ve mesajın başında söylediğimizi tekrarlayalım. Gelin bugün hayatımız için iyi bir soru soralım. Ve bunlardan bir tanesi benim için şuydu. Geçen yıl nasıl geçti benim için? Ne kadar başarılı, ne kadar iyi öyle değil. Gerçekten benim için nasıl geçti? Yüreğim için nasıl geçti? Sevgi sınavlarında başarılı oldum mu? Umudumda başarılı mıydım mesela? Ya da e, imanım nasıldı geçen yıl? Bunu niye söylüyorum biliyor musunuz? Çünkü ben özellikle derslerinde çok başarılı olmayan bir öğrenci olarak benim için okul hayatında sınavların anlamı şuydu. Benim üzerinden atlamam gereken bir engeldi. Artık nasıl geçersek geçelim. Sınav gelince sorunun cevabını verelim. Testse işte işaretleyelim, geçelim. Benim o zamanlar hiç keşfetmediğim ama bugünlerde yeni anladığım bir özellik, sınav çok güzel bir şeymiş. Senin iyi taraflarını, güçlü taraflarını sana gösteren ama aynı zamanda zayıflıklarını da sana gösteren bir şeymiş. Mesela bir sınav sonucunda çalıştığın o ünitelerde ne kadar başarılı olduğunu ve hiç çalışmadığın üniteleri de açıkça görebiliyorsun. Ve geçtiğimiz yıl pek çoğumuz için böyle bir sınavdı. Ve o zaman bu ayetler benim için daha derin bir anlam kazanmaya başladı. Gelin tane tane okumaya çalışayım. Bakın diyor ki Yakup'ta az önce okuduk. Çünkü bilirsiniz ki imanınızın sınanması, siz buna iman, umudunuzun sınanması deyin, yani ayette geçen imandır. İmanınızın sınanması dayanma gücünü yaratır. Demek ki imanımızın zorluklarla sınanmasının bir anlamı var. Bunların hayatımızda bir rolü var. Sadece ah zorluk geldi bize bir tokat attı ağlayalım ya da sevinç bulalım öyle değil. Ama bunun bir işlevi var sınanmanın. Ve geçen yıl hepimiz bu sınanmadaydık.
İmanımızın sınanması dayanma gücünü yaratır. Demek ki sınandıkça dayanma gücümüz oluyor. Ben gençliğimde spor yaparken antrenmanlara gittiğimde hatırlıyorum. Antrenörümüz bize koşamayacağımız mesafeler verirdi. Biz kendimize çok iyi koşuyor zannederdik ama öyle bir süre mesafe verirdi ki yetmezdi kondisyonumuz. Gücümüz yetmezdi. Sınanırdı bizim kondisyonumuz ve başarısız olurdu ve görüp daha çok çalışmaya ihtiyacımız olduğunu fark ederdik. Ve çalıştıkça dayanma gücümüz artardı. Kudretimiz daha ileri gitmek için artardı. O zaman ne diyor? İmanınızın sınanması dayanma gücünü yaratır. Dayanma gücü de hiçbir eksiği olmayan, olgun, yetkin kişiler olmanız için tam bir etkinliğe erişsin. İşte bu kelimeleri ben istiyorum. Kendim için ve sizin için, değil mi? Bu ayetlere baksak, işte ben de böyle olmak isterim. Hangisini olmak isteriz? Olgun, hiçbir eksiği olmayan, yetkin kişiler olmamız. Ve bunun olması için görüyoruz ki sınanmaya ihtiyacımız var. Bu sınanmalardan bazılarında, mesela sevgide bazen başarılı oldum geçen yıl. Bazen Rab benim aracılığımla çalıştı. Bazen de dürüst olmak gerekirse pek de o kadar başarılı olamadım. Umut konusunda. Ailemizden bir hastalık geçti. Bu zamanda umut konusunda başarılı olduğum zamanlar oldu. Ama hayatıma iyi bir soru sormak istersem gerçekten başarılı oldum mu? Hayır. Başarısız olduğum zamanlar da oldu. Peki bu bana ne gösteriyor? Demek ki bu konuda biraz daha gayret edebilirim. Biraz daha dua edebilirim. Belki de kardeşlerimden yardım alabilirim. Unutmayın kardeşler, başarısızlık o kadar da korkmamız gereken bir şey değil. Çünkü bizim için asıl sınav daha başlamadı. İsa Mesih yeryüzüne geri geldiği zaman ve bütün yeryüzü yargıdan geçtiği zaman hepimiz için asıl sınav başlayacak. İşlerimiz sınanacak, yüreğimiz sınanacak ama bugün o güne daha hazır olabilmek için bu denenmeleri ve zorlukları hayatımızda bunlardan faydalanabiliriz. Ve bunun için hayatınıza iyi bir soru sormanızı tavsiye ederim. Nasıl geçiyor benim için her şey? Sevgide Tanrı'yı hoşnut ediyor muyum? Ya da umudum Tanrı'yı hoşnut eden mi? Yoksa biraz daha çalışabilir miyim bu konuda? Aslında ayetin devamı çok daha teşvik edici. İçinizden birinin bilgelikte eksiği varsa, Olabilir. Sınıfta kaldı, git başımdan, öyle bir şey yok. Bakın, eksiği varsa herkese cömertçe, azarlamadan veren Tanrı'dan istesin. Kendisine verilecektir. Yani bir kişi hayatında eksik görüyorsa, sen hayatında bir eksik görüyorsan, bu anlamda bilgelikte, umudunda, umuduna bilgelik kazandırmak, imanına kazandırmak, kendinde eksiklik, sınanmalarda zayıflık fark ediyorsan, sınıfı bırak, küseyim gideyim, ben oynamıyorum yapma. Ama diyor ki içinizden birinin eksiği varsa, eks-, eksiği varsa herkese cömertçe, azarlamadan veren Tanrı'dan istesin. Kendisine verilecektir. Neden biliyor musunuz? Çünkü Tanrı bizi seviyor. Tanrı bize değer veriyor. Bu sınanmaları yaşamamıza izin veriyor. Çünkü imanımızı büyütmek, başkalarına berekete olacak şekilde genişletmek, çadırımızı genişletmek, umutta bizi olgunlaştırmak, sevgide bizi olgunlaştırmak istiyor. Bu yüzden geçtiğimiz yıla bakarken gelin bir de bu şekilde bakmayı deneyin. Geçen yıl hangi başarısızlıklarım vardı acaba? Hangisi, ne eksiklerim vardı ki gidip Tanrı'dan isteyeyim? Çünkü cömertçe veriyormuş. Öyle ya, bugün şimdi mesela parada eksi, biri, birisi yazsa, içinizden birinin parada pulda eksiği varsa hiç utanmadan gelip falanca aileden, bankadan isteyebilir. Kendisine cömertçe verilecektir dese bugün herhalde o bankanın önünde öyle bir sıra olurdu ki tahmin ediyorum buradan İzmir'e kadar, belki daha ötesi Diyarbakır'a kadar giderdi. Değil mi? Konu para olunca. Ama eğer yüreğimizde bir eksik hissediyorsak aynı şekilde cömert olan Tanrımıza gidebiliriz. Çünkü bunun sebebi onun zaten amacı gelinini kuzunun düğününe hazırlamak. Onun zaten amacı kilisesini kendi gelişine hazırlamak. Öyle ki sonsuz şölende kilisesiyle beraber bütün acıları silinmiş şekilde yetkinlenmiş, parıl parıl parlayan Mesih'in kanıyla kilisesiyle sonsuza dek yaşasın. Değerli kardeşim, bilgin olsun. Mesih zaten bu uğurda da senin için çarmıhta kanını döktü. Aslında zayıflıklarımızı o üstlendi der Yeşaya kitabı. Mesih çarmıhta sadece günahımızı değil ama zayıflıklarımızı da üstlendi. Bunu itiraf etmekten, bunu kendimize açık etmekten çekinmeyelim. Gelin geçen yıl için kendimize iyi sorular soralım. Öyle ki daha bereketli bir yıl önümüzde dursun. Rab hepinizi bolca bereketlesin. Rabbin sevgisinde, esenlikte kalacağınız bir yıl olsun. Esen kalın. Hoşça